Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalına hoş geldiniz. Astroloji derslerinin yirmi altıncı bölümünde yükselen burçları kısmının ikinci partını çekiyoruz. Yükselen burçların ne olduğunu, temelde ne anlama geldiğini ve ne gibi alanlarda kullanıldığını konuştuk. Şimdi ise burçlarımızı tek tek ele alacağız. Hemen başlayalım yükselen Koç burcumuzda. Önceden evet anlatmıştık ama bir daha anlatmanın zararı olmaz. Hem aklımızda daha çok kalsın. Ne dedik? Dış görünüşleri vardı. Bu kişilerin dış görünüşlerine biz ne diyorduk? Temelde e, söylediğimiz ve şey şuydu. Adeleleri sağlamdı bu kişilerin. Adeleler sağlam. Atletik altyapıları da olduğunu söyleyebiliriz. Adeleler sağlam olduğu için. Kadınlarda sağlam kadın rolü vardır. Sağlam kadın rolü ki Koç burcu birazcık daha Mars'ta tabir edildiği için e, birazcık daha erkeksi tavırlar görmek önemlidir. Görülebilir. Sağlam erkek rolü de bu kişilerimizde vardır. Kadınlarda dediğimiz gibi birazcık daha sağlam kaslı bir kadın düşünebilirsiniz. Erkeğinde de daha böyle erkeksilik oranı artmış. Belki de işte bu hmm, bazı yerlerde gördüğümüz nargile içen ve gömlekli kişileri aklınızda canlandırabilirsiniz. Bunun dışında içine baktığımızda bu kişiler istediğini alan bir dış görünüş veriyordur. İstediğini alan bir e, dış görünüş verecektir. Bu kişiler temelde bencil olarak e, bencil bir dış görünüş vardır. Bu kişilere bencil denilebilir. İstediğini alan gelken adım atmaktan çekinmeyen, adım atmaktan çekinmeyen, hatta çekinmeyen bir dış görünüşü olacaktır bu kişilerde. E, ve temelde çok böyle dışında, dışına vurduğu kişi de işte ne derler buna, kendi fikirleriyle hareket eden, bağnazlık oranı yüksek olduğu düşünülen ve kendini geliştirmek için belli başlı adımlar attığını gösteren bir altyapı verecektir. Zaten yükselenin ikinci pardon yükselenin potansiyelinin verici olduğunu biliyoruz. Adım atmaktan ve ilişkisinde belli başlı şeyler yapmaktan çekinmeyecektir diyebiliriz. Onun dışında yükselen boğaya gelelim. Yükselen boğa e, bildiğiniz üzere birazcık daha tutumluluktan ve benzeri şeyden vermiştik. Dış görünüşte bu kişilerde aura vardır. Aura derken ne demeye çalışıyoruz? Güzellik, durgunluk ve aslında birazcık daha sakinlik, sakin bir dış görünüş verir. Sakin bir dış görünüş bu kişilerde vardır denilebilir. Aynı şekilde bu kişilerin birazcık daha tombul olacağı da söylenebilir. Lakin e, haritadan haritaya değişebiliyor. Çünkü dış görünüşte her ne kadar tombul ve benzeri gibi gözükse de bu kişilerde değişken bir altyapıda sağ var. Çünkü ne demiştik? Biz sakin bir dış görünüş demiştik. Bu kişinin, evet, boğanın çok fazla yemek ve benzeri konumları verse de bu kişi dışına vurduğu kişiyi kontrol edip farklı altyapılar yapılabilir. Tabii şunu unutmayın, dış görünüş kısmı Çok fazla araştırılmamış ve üstün körü bir şekilde ortaya atılan belli başlı kişilere bağlı söylenen bir şey. Yani çok fazla araştırılmadığı için ben size buraya sadece en iyi çıkacak, en e, sizin için kesinlikle olan şeyleri yazmak istiyorum. Yoksa e, birçok şey söyleniyor bunlar için. Onun dışında yükselen boğa kişilerimiz birazcık daha alıcı oluşlarından dolayı hareket etmek ve hani e, ilk adım atma gibi konseptlerde maalesef ki ortaya çıkamazlar. İlk adımı atamama problemleri bu burçlarımızda vardır. Yükseleni boğa olan kişilerimizde vardır. İlk adımı atamazlar. Bunun dışında dışa vurduğu kişide de dışarı vurduğu şekilde de çok fazla arkadaşı varmış gibi gösterim sağlamak isterler bu kişiler ama adım atmazlar. Yani işte bu dışarı vurduğu kişiyi çok ortaya getir çıkartmayan kişiler de bunu söyleyebiliriz. Yani yükselen boğalar temelde dışa vurulacak, işte ilk konuşma olsun, işte ne derler buna, beraber vakit geçirme olsun, bu tür adımları çok önemserler ve herkese bunu vermek istemezler. Dışarı vurduğu kişiliğin her noktasını öğrenmenizi ve bu özellikleri bilmenizi istemezler. Bu noktada biraz yavaşlarlar. Yani bu kişilerde açılma sorunu gerçekten de çok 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 yoğun olacaktır ve bir şeylerde de size bir şeyler göstermesi. Mesela diyelim ki ilişkiniz devam ediyor. Yükselen her noktada ilk başta ortaya çıkandır. İlişkinizde de belli bir adım atma var. Bu adım atmayı asla başaramayacak bu kişimiz. Çünkü neden? Daha böyle ilk adımı atma gibi kısımlarda kendini durduran bir yükselen boğa bu kişimizde olacaktır. Dışarıdan aşık bir görünüm vardır. Dışarıdan aşık görünüm vardır. Aşık görünümü vardır ve e, birazcık daha tutumlu görünümü olacaktır bu kişilerin. Yükselen ikizlere geçelim hemen. Yükselen ikizlerin en bariz özelliği ise temelde dış görünüşlerinde zayıflıktır. Bu kişiler temelde dışlarına vurduklarında zayıf ve hafifçe boylu, hafifçe boylu bir e, yapı verirler diyebiliriz. Onun dışında bambaşka şeyler de derler ama birazcık daha e, bu kişilerde boy ve zayıflık fazlasıyla ön plandadır. Unutmayın, bunların hepsi belli bir noktada yapılmış şeyler ama şu anki araştırmalar şöyle noktalar da veriyor bize. Kişinin anne ve babasındaki belli D N A parçaları protein sağlamazsa bu daha çok dış görünüşü engeller ve dış görünüşü engellediği için belli noktalarda babaya gözükme sebebi budur. Yani mesela babaya ya da anneye benzer çocuk deriz. Ama aslında bunun benzeme olayı e, bizim mantığımıza göre astrolojide yükseleniniz için ayrılan proteinlerin sizin yetersiz kalması ve sizin yeter, sizde yetersiz olmasından ötürü size benzemesi ya da işte belli noktalarda e, yükseleni dolduramamasından kaynaklı olduğunu. Çünkü neden? Diğer yapılar birazcık daha dolduğunda geri kalan kısımlar yükselen olarak kalmakta diyebiliriz. Bu bir mantıktır, bu bir e, söylemdir. Bu mantığı kabul etmek ya da etmemek birazcık tartışmalı bir noktadır. Ama biz buraya kesin ve net ortaya çıkan e, noktalardan bahsediyoruz. Unutmayın. Tabii ki bazıları boysuz ve boyları yetersiz olabilir. Biz buraya ne dedik? Hafifçe boylu dedik. Ama çok kısa bir birey de olabilir. Ama biz burada ne demeye çalışıyoruz? Kişimiz burada bu tür bir aksiyonda e, maalesef ki aile ve ba- anne ve babasından proteinler aldığı için bu tür şeyleri etkilemekte diyebiliriz. Bu kişilerin temel dış görünüşlerinin dışında içine kapanık olduğundan bahsedebiliriz. Yani bu dışarı vurduğu kişiyi e, birazcık daha özel yapar. Dışarı vurduğu kişiyi özelleştirir. Vurduğu kişiyi özelleştirir. Ne der? Kişiyi özelleştirir diye. Peki ne demeye çalışıyorum? Bu kişiler çok fazla arkadaşı olmaz. Çok fazla arkadaş etmek istemezler. Çok eğlenceli, çok matraktır dışarı vurduğu kişi de. İşte e, private, e, private ortamları vardır. Ne derler bunu Instagram'da biliyorsunuz. Preview ve benzeri muhabbetleri vardır. Bu tür noktalarda da açarlar. Bunda çok fazla paylaşım yaparlar. Aktif bir hayatı olduğunu gösterirler. Ama yakın çevresine gösterirler. Bu kişiler dışarıdan soğuk, sessiz, sakin ve çok fazla kendini göstermek istemeyen durgun tipte bir şekilde verirken içine geldiğinizde daha böyle cıvıl cıvıl bir altyapı sizi sağlamak, size gösterilmektedir. Çünkü bu kişiler sevdiği insanları daha çok içlerine alacaklardır diyebiliriz. Tabi içine geldiğinde de yine soğukluk olabilir. O da güneş burcuna bağlı değişkenlikler vardır. Ama bu kişiler dışarı vurduklarında soğuk ve aslında çok fazla arkadaşı o istemeyen durgun tipte olacaklardır diyebiliriz bu kişimiz için. Hemen yengecimizi de anlatalım. Ee, yengeç yükselende olduğunda ise kişi dediğimiz gibi en bariz görüntülerden biri olan e, büyükçe, hatta şöyle diyelim iri omuz, iri omuz ve göğüs vardır bu kişilerde. Bu kişilerin temel özelliklerinden birisi de güler yüzlü olmaları. Güler yüz. Evet. Bu kişiler sürekli güler ve bu gülme noktalarında da fazlasıyla söylenir, e, görülür ve bu kişilerin bu durumları bile sorun olabilir. İnsanlar onu kullanmaya çalışabilir. Çünkü neden? Biz yükselen olarak yenge, yükselen olarak yengeci tabii açıklamadık ama normal yengeci bildiğimiz üzere birazcık daha dışarıya yardım eden bir altyapı ve dışarının mutlu olmasını isteyen bir yapı demiştik. Burada güler yüzlü olmasının sebebi de temelde kişinin birazcık daha karşı tarafa neden olumsuz enerji vereyim, daha çok mutlu edeyim gibi bir altyapı verdiği için. Bu kişiler tabii ki birazcık daha e, iki farklı altyapı sağlıyorlar yükselende. Birazcık durgun olma ihtimalleri var. Durgun, yani motivasyonlarına göre değişen bir altyapısı var ama hiçbir kimseyi takmayan ve birazcık daha e, Mutlu, eğlenceli gözükmeye çalışan bir yükselen altyapısına sahiptir bu kişiler. Bunun dışında bu kişilerin e, bu kadar iyi ve anlayışlı tavırları flörtöz bir görüntü verir kişimize. Flörtöz bir görüntü. Ama tabii e, bu kişiler tabii ki de görün flörtözlük bir altyapı yoktur. Sadece bu kişilerde dışarıya vurduğu kişi o kadar iyimser ve o anlayışlıdır ki kişi benim beni seviyor ve benzeri şeyler düşünmesi fazlasıyla e, görülmektedir. Bu kişiler başlangıçta analiz ederler. Başlangıçta soğuk olurlar. Başlangıçta soğuk olurlar. Analiz ederler. Öyle eğer ki içeri alırlar. Ne dedik? İkizler birazcık daha durgun bir şekilde karar verir ve hemen içeri almaz. Aynı şekilde yengeçler de e, hemen içeri almazlar. Soğuk bir şekilde, ince bir şekilde incelerler ve duruma göre karşı tarafı içeri alıp almama durumunu belirlerler diyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.